Şimdi dışarıdaki X enerji içeceklerinin faydası mı zararlı mı olduğunu direkt demoyla burada gösterelim.
Ne yani?
Kutu sütümüzden 2 bardağı da doldurduk. XS Tropikal içeceğimizden dolduruyorum. Ve diğer X içeceklerden doldurduk. Ben de aynı şekilde tepeye kadar doldurayım.
Bana zaten lazım.
Şöyle bizimkini göstereyim. Süt kendi tazeliğini aynı şekilde koruyor. Bu da demektir ki vücudumuza hiçbir zararı yok. Aynı şekilde fayda sağlamaktadır ki sütün tazeliği muhafaza etmektedir. Diğer içeceğimiz döküldüğünde gördüğünüz gibi süt kesildi. Bu da demektir ki kullandıkça kullandıkça vücudumuzdaki kemiklerimize dahil birçok hücremize zarar vermektedir. Aynı bu şekilde eritmektedir.